Meteoroloji 13. Bölge Müdürü Servet Günyel, kar yağışının hafta boyunca etkisini artırarak devam edeceğini belirtti ve yoğun kar yağışı nedeniyle de eğitimde de aksamalar olabileceğini belirtti.
Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü'nden yapılan uyarıların ardından Elazığ'da beklenen ilk kar yağışı başladı. Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü Bölge Tahmin ve Uyarı Merkezi kar yağışının hafta boyunca devam edeceğini belirtti. Ayrıca Bölge Müdürlüğü sis, buzlanma ve don uyarısında bulundu. Vatandaşların ise dikkatli ve tedbirli olmalarını istedi.
Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü Bölge Tahmin ve Uyarı Merkezi, sıcaklık düşüşü ve yağış uyarısı yaptığı Elazığ'da kar yağışı başladı. Kısa süre etkili olan kar yağışı kent merkezinin yüksek kesimlerini beyaza bürüdü. Meteoroloji 13. Bölge Müdürü Servet Günyel, hafta boyunca kar yağışının etkisini artırarak devam edeceğini belirterek sıcaklıkların 0 dereceye kadar düşeceğini söyledi.
Elazığ Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü olarak Bölge Tahmin ve Uyarı Merkezi olarak yaptığımız son tahminlerde beklediğimiz gibi bugünden itibaren bölgemiz yağışlı bir havanın etkisine girmiş oldu. Sabah saatlerinden itibaren Malatya, Elazığ, Tunceli, Bingöl bu hat içerisinde yağışlar almaya başladık. Metrekareye 2 kilogram civarında yağışlar gerçekleşti. Bu yağışlar özellikle yüksek kesimlerde karla karışık yağmur ve kar şeklinde oldu. Şehir merkezinde de burada özellikle yüksek kesimlerde Harput civarında beyazlatacak kadar kar yağışını gördük. Bu yağışlı hava etkisini artırarak devam edecek. Özellikle Perşembe günü gündüz saatlerinde sıcaklığın 0 ila 4 derece civarında değişeceğini de burada belirtelim. Etkisini artıracak ve özellikle yüksek kesimlerde 20 santimetreye yaklaşan bir kar örtüsü görebileceğiz.
Günyel, hafta boyunca Elazığ etkisi altına alacak olan yoğun kar yağışı nedeniyle eğitimde de aksamalar olabileceğini söyleyerek sürücülere de önemli uyarılarda bulundu.
Yine yüksek kesimlerde sıcaklığın da daha düşük olacağını tahmin ediyoruz. Dolayısıyla belki taşımalı eğitimde aksamalar olabileceği, tabii ki bu konuyla ilgili olarak bugün valimize de bir görüşmemiz olacak. Eğitimde belki aksamalara sebep olabileceğini tahmin ediyoruz. Devamında ise Cuma günü Aralıklarla kar yağışı etkisini devam ettiriyor ve gece saatlerinden itibaren cuma ve cumartesi günü havanın açmasını bekliyoruz. Yağış etkisini kaybediyor. Fakat sıcaklıkların özellikle -10 dereceye kadar düşeceğini tahmin ediyoruz. Tabii ki aynı şekilde buzlanma, don tehlikesi var. Yine ulaşımda aksamalara sebep olabilecek bir konu. Bu konuda tabii ki öncelikle sürücülerimiz olmak üzere ilgilileri uyarmak istiyoruz.
Meteoroloji 13. Bölge Müdürü Servet Günyel, yağışların haftanın son günü pazar gününden itibaren devam edeceğini söyledi.
Bu şekilde hafta sonuna giriyor hava durumuyla ilgili bilgiler. Fakat pazar gününden itibaren pazar, pazartesi, salı gününe kadar tekrar bölgemizde bir yağışlı hava etkili olacak. Fakat yağış miktarı çok fazla olmayacak. Bunu da belirtelim. Bu yağışların özellikle bu aylarda biraz gecikmiş de olsa yağış miktarı olarak gelmesi özellikle çiftçiler için veya su ya ihtiyaç duyan herkes için, bizler için çok iyi geleceğini düşünüyoruz. Dediğim gibi özellikle hafta sonundan itibaren gelecek yağışlar da çok fazla olumsuzluğa sebep olmayacağını düşünüyoruz.